Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni PUBG New State'de birlikteyiz.
Whole team mobbing. When I come around, got the whole thing wobbing. Wobbing, wobbing. When I come around, got the whole thing wobbing, wobbing.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle PUBG New State'de birlikteyiz. Bugün neler yapacağız ben de bilmiyorum. Haydi videoya tekrardan giriş yapalım. Bu arada abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi bakalım. Bir 20.000 like bekliyorum arkadaşlar. Haydi. Like tuşuna gömün arkadaşlar. Like tuşuna gömün. Hadi bakalım şu evlere bakalım. Gidelim şu evlere bakalım. Hangi lootlar neler var bakalım. Hemen bir mermi buldum. Hangi mermi göremedim. Tekne aldım şu an. İki aldım. Bir ayak duydum. Ayak sesi var bir yerde. Buraya doğru geliyor. Bir 90 silah alayım hemen bir silah. Aha hemen. İşte bu. Bu işte bu. Bir leşle devam. Oyunumuza tekrardan devam. Bir leş. Bakayım şu çantaya bakayım neler var. Evet. Yelek, bir sürü silah, bir sürü mermi. İşte bu. Hepsini aldık. Çok güzel. 5 tokuş yaptık. Bir ayak sesi daha duydum. Bir ayak sesi daha var. Nerede lan bu? Allah! Lan! Ya! Lan! Heh! İşte bu. İşte bu. Kileş. Lan sen kim öldü bu? Şunun bakalım. Güzel, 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 güzel. Çok güzel. Thompson ilk enerji içeceği aldık. Thompson'da yer mi değiştirsem acaba? Silah. Yok ya. Neyse tamam. Ya şurada değiştirelim. Oyunumuza tekrar devam edelim. İşte şöyle. Bu haritaya bakayım hemen. Şöyle şuraya doğru gidelim. Bakalım. Lan az daha öldürdük ya. Oyunun başlangıcında öldürdük valla. Neyse şöyle bir daha doğru çıkalım. Şöyle bir doğru etrafa bakalım. Etrafa bakalım. Şöyle bir giriş yapalım. Bakalım neler var böyle.
Uzatılmış şarjör buldum. Tamam. Bu tekliği ne yapayım ya? Evet. İşte bu. Şu eve bir giriş yapayım. Bir yere kaldım. Çok güzel. Eser var orada. Söylemedim yani. Tamam. Ayak sesi duydum. Ayak sesi. Bakalım nerede bu adam? Bir yerde ama nerede? Ah tamam bile. Vur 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 vur. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Günün like'ları birader. İşte bu. Çok güzel. Efsane. Enerji çiği alalım. Bu Thompson'la yer mi değiştirsem acaba? Bir neden bu? Susturucu var bir tane. Susturucuya gerek yok ya. Biz çok iyiyiz. Allah'a şükür. 3 leş aldık. Ben yanlış sıktım ben. Bu ne? Yanlış sıktık ya. Neyse. Bu haritaya bakayım. Tamam, alan daha gelmemiş. Yolumuza tekrardan devam edelim. Şöyle bir yukarı doğru çıkalım. Yukarıdaki yere doğru gidelim. Bakalım orada neler var. Çok iyi. Çok iyi gidiyoruz şu an. 3 leş 68 kişi kaldı oyunda. Şuraya bir giriş yapayım bakalım. Şu evde ne var? Giremedim lan. Bir AKM var. AKM'de bir yer değiştireyim Thompson'ı. Evet. 162 ve AKM'yi alalım. Yolumuza devam edelim. Tekrardan bir üst kata doğru çıkmak istiyorum. Hemen bir üst kata çıkalım. Arkadaşlar bir üst kata daha çıkalım. Üst katta ne var? Bakalım üst kata. Evet. Uzi var. Bir yelek buldum. Yeleği aldım. Çok güzel. Ayak sesi duydum sanki bir yerde. Evet. Tam önümde. İşte bu. Tamam. Tamam dedim mi tamam. İşte bu. Gömeyin arkadaşlar like'ları. Gömen bir 20.000 like bekliyorum inşallah. Enerji içeceği var şurada, bir enerji içeceği alalım mı? Aldık galiba. İşte bu. İşte bu. Evet. Bir haritaya bakalım. Tekrardan yolumuza devam edelim. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. İlk önce like, abone ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar bu üç şeyi yapın. Arkadaşlar bunu sevebilirsiniz. Ayak sesi duyun sanki. Ayak sesi var burada bir yerde. Nerede lan bu adam?
Nerede bu? Lan. Ya sen kimsin de beni öldüreceksin? Maymun sokma. Tamam neyse. Alalım şunları. K98 vardı. K98 almayacağım. Ben K98'de iyi değilim. Tam önümde adam var. İşte bu. Bunu da aldık. Çok güzel. Bunu da alalım. Çok iyi. Çok iyi. Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. Evet işte bu. Bir bomba atalım bakalım. Adam çıkacak mı? Var. Canımızı canlı. Enerji içeceği içeyim. Burada ayak sesi var mı? Burada ayak sesi var mı? Nerede çözemedim. Arkadaşlar dediğim gibi beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şöyle bir haritaya baktık. Haritaya baktıktan sonra yolumuza tekrar devam edelim.